Oyun Pros'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Brain Test oynuyoruz. Bir tür zeka oyunu arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Başlaya basalım. Çok güzel bir zeka oyunu arkadaşlar. Yükleyin, oynayın. Brain Test 2 de var. Onun videosu da gelir yakında. Şimdi bizim tekir şimdi de uçmak istiyor diyor. Onu oraya oturtturduk. Tekiri buraya koyak kediye. Uçmuyor. Kuşu koyalım. Elmayı koyak. Kediyi koyak. Uçmuyor. Onu al. Önce kediyi koy. Yo, önce kediyi koyak buraya. Onu buraya olmadı. Aha, uçtu. Yaptık ya, yüksekten aşağı attık. Artık tekirin açlığıyla uğraşmamıza gerek kalmadı. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Siz like attıkça bu tür videolardan bir sürü gelir. Hepsini besle. Aha, oldu. Otu çekirgeye verdik. Çekirgeyi yaprağı çekirgeye verdik. Çekirgeyi fareye verdik. Fareye kediye verdik, oldu. Hepsi bir kediyi beslemek içindi. Bu kardeşlerden her birinin bir tane kız kardeşi var. Toplamda kaç kardeşler o zaman? 10 değil mi ya? Ne ya? Aa, 6 nasıl oluyor? Neyse, sakın bana 10 dediğini söyleme. Neyse. Serhat annesinin yaptığı çorbayı içmeyi reddediyor. O zaman ne yapacak?
Bardak ayağına düştü, hala bir şey olmadı ya. Anne sözü dinlemezsen böyle olur işte. Toplam borcum ne kadar bir hesaplar mısın? Ondan 11, 11 buçuk, 90, 11, 12 lira arkadaşlar, tamam. Senden harika kasiyer olurdu. Ay annem kalp krizi geçirmeden şu fareyi yakalamama yardım et lütfen. Tamam arkadaşlar, kapattık, bütün boruları yakaladık. Tekir, yemek hazır. Öğretmen bir dikdörtgen yapmamızı istiyor. Nasıl yapacağız ya? Dediğim gibi arkadaşlar, kanalıma abone olup like atarsanız bu tür videolardan daha çok gelir. O yüzden kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Ne duruyorsunuz? Hemen kanalıma abone olup like atın arkadaşlar. Hadi ya, nasıl yapacağız? Aha. Öğretmen bir TikTok yapmamızı istiyor. Yaptık. Aferin yıldızlı pekiyi. Cüzdanını geri almasını yardım et lütfen. El gitti. Nasıl alacağız ya bu cüzdanı? Buradan ipucu da kullanabiliyoruz arkadaşlar. En altı soldan. Hatta biz bunu beceremeyecek. Ana aldı ya la. Nasıl oldu? Ucuz atlattık. Arkadaşlar hiçbir şey anlamadım. Ekrana iki kere falan tıkladıydım. Öyle oldu herhalde de pek görmedim. İpucu kullanacaktım az neyse. Arabanın nehri geçmesine yardım et lütfen.
Mesela ipucu kullanalım şimdi. Hava zaten çok soğuk, bir de güneş kapansaydı. Ana oldu ya la. 25 ampulü gitti. Zekanla yine günü kurtardın. Hepsini besle ama her biri bir tane yem yesin. Tamamdır. Sana bir balık almak lazım. Ne güzel besliyorsun. Arkadaşlar bunların ilk bölümleri bayağı zordu ya. Şimdi bayağı kolaylaşmış. 112. bölümdeyiz. Bayağı kolay. Videoyu başlatamıyorum. Ben nasıl başlatayım yeğenim ya? İpucu kullanalım. Aşağıda bir video izle butonu görüyorum sanki. Evet arkadaşlar, aşağıda bir video izle butonu görüyorum sanki dedi. Basalım arkadaşlar şuraya. Bu video izle butonuna niye basılmıyor ya? Niye basılmıyor ya acaba? Ha, basılmaya gerek yokmuş. Ne oldu şimdi? Video açıldı arkadaşlar. Şimdi filmin tadını çıkarma zamanı. Baksana çayım soğumuş.
Bir de arkadaşlar bunlarda haftalık görevler var. Hafta 4. Hafta 1'i yapmışım. Hafta 2'yi kaçırmışım. Hafta 3'ü yapmışım. Hafta 4'ü yapmamışım ya. Dur bakalım. Hadi bu palyaço yine hile peşinde. Bunu kanıtlamalıyız. Ne yapıyor ya bu palyaço acaba? İpucu alalım bakalım. Masayı kullan. Aa, bulduk. Uluslararası Palyaçolar Federasyonu bu adamı cezalandırmalı. Hafta 4 tamam. Şimdi burada kanıtlayalım. Göremiyorum. Aynaları kullanarak fenerdeki ışığı yansıtmayı dene. Ya arkadaş öyle yapayım ya zaten olmuyor. Aha, her türlü deneyerek yaptım arkadaşlar. Sabahları çay içmezsem açılamıyorum da. Sonraki renkli objelerin her birini bir çerçeveye yerleştir.
Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Hepinize.